Daha doğrusu üçümüz de öyle yapıyoruz. Katapon, katakompa giriyoruz, kesiyoruz orada. Bittiği zaman geliyoruz buraya. Çünkü yarım saatte bitiyor ya.
Aha, siz hangisini yaptınız şimdi?
Ben
Ben şu an
Ben zombi kes.
yirmi bir level'la yapsam olur mu Yusuf?
Olur.
olur olur.
ona da şeyden verir herhalde. Vadiden falan. Leveline göre veriyor.
Satılıyor mu?
Hı hı, satılmıyor.
Özlükler satılmıyor.
Yani ticarete konuluyor mu?
Yok.
Sen kendi deponu koyabiliyor musun abi? Sen arka çarına yapacaksın ya.
yirmi bir level vadide ne yapabilir ki? Hiçbir şey yapamaz ki.
Bilmiyorum, tahmin ettim.
Niye hemen vadinin girişinde ork kesebilir?
Şey de yapabilir. İkinci köyden de siyahlardan da verebilir belki.
İso senin çar kaç levelden?
on dört. Yok on üç.
Yaptın mı sen?
Ünsal abi bir seferde bitmiyor bak.
Ben mi abi?
Hani ikinci köye gönderiyor. Ha, on kere yapıyor. Ondan sonra ne bileyim bir birinci köye bir ikinci köye. Öyle öyle gidip geliyor.
Ama e,